Sermaye maliyeti. Sermaye maliyeti, bir işletmenin yeni sermaye kaynaklarını temin etmek için ödemesi gereken maliyeti ifade eder. Bu maliyet, işletmenin borç ve özkaynak gibi sermaye kaynaklarından beklenen getiri oranlarının toplamını temsil eder. İşletmelerin sermaye maliyetini hesaplamak için genellikle aşağıdaki unsurları dikkate alır. Birinci borç maliyeti, işletme, borçlanma yoluyla sermaye sağladığında, bu borcun geri ödenmesi için faiz ödemeleri yapması gerekir. Borç maliyeti, işletmenin borçlanma maliyetini yansıtır ve genellikle faiz oranı veya borçlanma maliyeti üzerinden hesaplanır. İkinci özkaynak maliyeti, işletme, hisse senetleri veya özkaynak araçları aracılığıyla sermaye sağladığında, hissedarlara beklenen getiri oranı ödemek zorundadır. Özkaynak maliyeti, hissedarların beklediği getiri oranını yansıtır ve genellikle hisse senedi getiri oranları, temettü ödemeleri ve sermaye kazancı gibi faktörler üzerinden hesaplanır. Üçüncü vergi avantajı, işletmeler, borçlanma yoluyla sağladıkları sermayenin faiz ödemeleri üzerinden vergi avantajından yararlanabilirler. Vergi avantajı, işletmenin faiz giderlerinin vergi matrahını azaltarak net maliyetini düşürür. Sermaye maliyeti hesaplanırken, işletmenin borç ve özkaynak ağırlıklarının da dikkate alınması önemlidir. İşletme, sermaye yapısı içindeki borç ve özkaynak oranlarına bağlı olarak, her bir sermaye kaynağının maliyetini ağırlıklı olarak hesaplar. Sermaye maliyeti, işletmenin yeni yatırım projelerini değerlendirmek, değerleme analizleri yapmak ve sermaye yapısını optimize etmek için önemlidir. İşletmeler, sermaye maliyetini düşük tutarak yatırımlarından daha yüksek bir getiri elde etmeyi hedeflerken, aynı zamanda risk faktörlerini ve piyasa koşullarını da dikkate almalıdır. Sermaye maliyeti, işletmelerin finansal stratejilerini ve sermaye yönetimini etkileyen önemli bir kavramdır.